Eskiden her şey güzeldi. Şimdi her şey laşka. Neyin ne olduğu belli değil. Her şeyin içine ettiler. Memleket kötü yönetiliyor. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Dolar 25 lira olmadı. Daha 7 lirada duruyor. Dolar patlamadı ki şöyle bir 20-25 lira olsa da milletin cebi para görse.
Kuyruğa girdiğimiz zaman biz 10 teneke yağı birlikte alıp evimize götürebiliyorduk. Şimdi biz 5 kiloluk yağı evimize alıp götüremiyoruz.
Ben şöyle söyleyeyim, eski Türkçe öyleyse yeni Türkçeyi tercih ediyorum. Her yerden istediğini buluyorsun, alıyorsun. Sıra beklemiyorsun. Ben öyle görüyorum bana göre. Öyle deniyordu. Yani öyle diyor da şimdi ben sıra falan beklemiyorum. Hemen gidip alıyorum. Ha, şimdi ona gelince bazı vatandaşlar çok acizleniyor. Diyor ki işte çok şey pahalandı falan. Kimine göre de diyorlar ki pahalanması yurt dışı kaynaklı baskılardan kaynaklanıyor diyor. Bana da öyle geliyor. Bunun çözümü bana göre kooperatifler kurulmalı. Kooperatifler kurulursa daha başarılı oluruz görüşündeyim.
Abi şimdi eskiden varlık yok, ayağımıza ayakkabı bulamıyorduk. Şimdi çarşıda pazarda 5 lira 10 lira ayakkabı al giy. Üstünü başını alaydın mı? Alamaydın. Bundan iyisi can sağlığı. Yeme içme bedava. Bedava diye de hani yerine göre bedava. Git 5 liraya da doyur, git 100 liraya da doyur. Karın doyurmak değil mi? Hayat şimdi iyi. Şu yokluğa göre yine iyi. Sebep abi yöneticilerden, yönetimlerden, bunların hepsi onlardan yani. Ne yöneten adam Türkiye'de eskiden buğday yok muydu, insan yok muydu, çalışma yok muydu? Niye çalışmıyordu? Çalışsın adam, karnını doyursun. Şurada adamın %80'i geziyor. Niye gezin arkadaş? Gezme. Git bir iş bul. Çalış. 100 tane koyun yürüyor adama. Şehirde mi oturayım diye. Git 100 koyun vereceğim diye. Bak senin olsun diye. Senin, senin. Ha senin olmuyor da 5 sene sonra o senin.
Düzenin varsa git bak. Bakan yok abi, çalışan da yok. Şimdi şu düzende para yığılı. En fakirin cebinde şimdi 3-4 milyar para çıkıyor. Evde çamaşır makinesi, buzdolabı, perde, ev, halı. Halıyı 3 ay 5 ay anca durduruyor adam. Şimdi evvel öyle miydi? 10 sene duruyordu altımızda halılar çürüydü. Şimdi halıyı beğenmeyi kestiriyor eve. Perdeyi beğenmeyi kestiriyor eve. Bunlar geçim diye de ne?
Ekonomik kriz olduğunu hiç tahmin etmiyorum. Nerede ekonomik kriz var abi? Ne var? Dolar 25 lira olmadı. Daha 7 lirada duruyor. Dolar patlamadı ki şöyle bir 20-25 lira olsa da milletin cebi para görse. Euro aynı 9 lira. Euro 30 lira mı? Yok. Altının gramı kaç para? 1000 lira oldu mu? Olmadı. Ha, düşüyor 400 lira civarında. Para nerede yok da? Para bir sürü para var. Kimde yok da? Adam çalışmıyorsa para olmaz tabii. Yatıyorsa parası olmaz. Herkeste para var. Anladın değil mi? Para herkeste var. Para çok. Eskiden de vardı, şimdi de var. Eski Türkiye'de var. Eskiden kuyruk vardı doğru. Şimdi yok. Bir sıkıntı yok şu anda. Herkes memnun. Hatta döviz biraz daha yükselse daha iyi olur Türkiye için diyorum bak. Niye? Herkesin dövizi var yastık altında. Bankada olanlardan hariç. Şu anda bankada ne kadar var biliyor musun? Vatandaşın parası, yerleşiklerin parası 260 milyar dolar. Kayıtlı. Vatandaşların kayıtta senin de dolar hesabın var, euro hesabın var, 260 milyar dolar. Yastık altındaki bunun 3 katı. 750 milyar dolar milletin yastığın altında para var şu anda. Niye? Bekliyor dolar 15 lira olsun, bir 20 lira olsun diye. Anladın değil mi? Vatandaşın parası var. Bak Merkez Bankası'nda şu anda ne kadar var? Yaklaşık 100 milyar dolar var. Niye dolar var? TL yok. Niye TL yok? Döviz yükselsin kardeşim. Anladın değil mi? Yükselsin. Böyle yükselince ne olacak? Patlama yapacak. TL'yi kapatacaksın. Herkes dövize geçecek. Olay bitecek.
Sebebi kardeşim eskiden aradığın bulunmuyordu. Sıra bekliyordun ama sıra bulunma. Aradığın bulunmuyordu. Bugün çay, şeker bulun. Şimdi her şey var. Paran var mı her şey var. İş de var. Çalışırsan iş de var. Şimdi millet alışmış bedavadan para gelmeye. Gelirse bedava gelirse iyi. Çalış, iş şimdi işçi bulamıyor. Şimdi yeni Türkiye tabii kardeşim. Eski Türkiye'yi ne yapar? Şeye alışmışlar. Masa başı iş istiyor adam. Alını terletmenin sebebi de ayağımda iş istiyor sebebi. Tembellik. Paran var mı? Her şey var. Eskiden paran var yoktu. Zengin, dört zenginde para vardı. Zengin işi. Şimdi paran var mı? Hepsini buluyorsun. Zengin, eskiden zengin buluyordu. Çayı şekeri zengin alabiliyordu el altından. Ama şimdi paran var mı? Her çayında her şeyin var.
Ya şimdi şöyle, herkes refah seviyesinin yükselmesini ister.
Fakat eski Türkiye'de bir takım sıkıntılar vardı, yokluklar vardı. Para yoktu. Bir takım bir şeyleri alamıyordu. Belli bir kesim çok rahat bir şekilde yaşıyordu ve onların hal ve şeyleri, maddi imkanları çok çok iyiydi. Ama olmayan da hiç yoktu. Ekmek parasına muhtaç olan vardı. Şimdi de öyle. Bazılarının gelir seviyeleri çok yüksek. Çok rahatlar hayatlarından. Sebebiyeti şu. Dolar yükseldi diye her şeyi yükseltiyorlar. Fakat dolar aşağıya düştüğü zaman hiçbir malı aşağıya indirmiyorlar. Sebebini sorunca piyasa buna alıştı ve aşağıya indiremeyiz, aldığımız ham madde pahalı diyorlar. Aslında böyle olmaması lazım. Müslüman Müslümana zulmetmemesi lazım. Aslında bunların yaptığı haksızlık, kul hakkı. Devlet piyasayı her zaman için denetler ve denetlemek zorunda ama gerçekten halk da suni bir pahalılık yaratıyor. Gerek zepsede olsun, gerek giyimde olsun, gerek gıda maddelerinde olsun. Yani alışverişimizin giyiminden tut, gıda maddesi olsun hepsinde bir suni yükseliş var. Geçen onu televizyonda izledim ve şimdi de izledim bugün. 30 lira olan çörek otunun kilosu 70 liraya çıkmış ve 175 lira veya 180 lira civarında olan bir kilo şeyi çörek otunun sızılmış soğuk sızım yağı, hani soğuk sıkma yağı şimdi şu anda 300-350 lira civarında veya 250 lira civarında bazı yerlerde. Değişik. Aslında tabii hayat seviyemizin yükselmesi iyi ama şu ekonomik şartlar altında bu pandemi döneminde de tabii bir takım esnaf çalışamadı, iş yerlerini açamadı. Bu da ekonomiye bir etki yaptı. Bunun etkisinden dolayı da millette haliyle bir maddi ve ekonomik sıkıntı meydana geldi. O yüzden herkes önceden rahata alışmıştı. Ne bileyim geçen dönemlerde bol bol yiyip içiyordu. Her şeyi alabiliyordu. Kredi kartlarıyla bir takım ama şu anda tabii bir sıkıntıyla karşılaşınca halk buna hazır değil. Ve hemen isyan etmekte. Bunun çözümü şu. Herkes aldığı maaş nispetinde ve maddi imkanına göre tabiri caizse atasözüne uymak zorunda. Herkes ayağını yorganına göre uzatmalı. Bakıyorum marketlere giriyorum. Millet sanki kıtlıktan çıkmış gibi alışveriş yapıyor. Ya bu nedir? Ne oluyor? Hiçbir şeyin sıkıntısı yok ki bari. Ondan sonra da kredi kartını ödeyemedim. Borçlarımı ödeyemedim. Çekim senedimi yatıramadım. Ya kardeşim oldu anladım da. Biraz da bütçemize ve maddi imkanımıza göre hareket etmek zorundayız. Daha doğrusu Fakiri fukarayı da hiç gözetmiyoruz. Kimse ne malının zekatını veriyor, ne fakiri fukarayı gözetiyor, ne de kimse kimsenin halini soruyor. Bu da çok kötü bir şey. Ya şimdi şöyle, hep devletin vermesiyle millet zengin olmaz. Zengin malının zekatını hakkıyla fakire verecek ki ortada fakir kalmasın. Devletin filan hiçbir görevi yok. Halk yapacak bu. Ben istediği gibi hareket etmemeli. İslam en sorumlu. Herkes zekatını verse ortada kimse fakir kalmaz.
Bence eski Türkiye, şimdi yeni Türkiye'de halkın alım gücü yok maalesef. Eskiden tabii insanlar bunu diyorlar. Eskiden işte yağ için, tüp için biz kuyruğa giriyorduk. Kuyruğa girdiğimiz zaman biz 10 teneke yağı birlikte alıp evimize götürebiliyorduk. Şimdi biz 5 kiloluk yağı evimize alıp götüremiyoruz. Bu neden dolayı kaynaklanıyor? Bilmiyorum, hükümetin çiftçiye ve köylüye vermediği destekten dolayı ben öyle düşünüyorum. Çünkü ben kendim de çiftçiyim. Bilmiyorum, sanki hükümet çiftçiye ve hayvancıya karşı bir düşmanlığı var gibi. Niye derseniz bugün mesela yem fiyatlarını bir düşünün. Biz geçen seneden 85 liradan aldığımız yemi bu sene 125 liradan alıyoruz. Bu da ne yapıyor? Girdileri yükseltiyor. Girdiler yükselince mecburi et, süt, bu türlü yiyeceğimiz gıdalar yükseliyor. Ondan dolayı Allah sonumuzu hayretsin tabii. Yapacak bir şey yok.
Eskiden her şey güzeldi. Şimdi her şey laşka. Neyin ne olduğu belli değil. Her şeyin içine ettiler. Memleket kötü yönetiliyor. Allah sonumuzu hayır eylesin. Herkes tüketici oldu. Üretici kalmadı. Üretim azaldı. Tüketim çoğaldı. Çözümü çok zor. Dibi göreceğiz. İnşallah çıkarız.
Yeni Türkiye'de her şey bol. Yaşam bol. Paran varsa her şeyi alırsın. Eskide bir şey bulamıyorduk. Tüp kuyruğuna giriyorduk. Yağ kuyruğuna giriyorduk. Parasızlıktan ciplerimiz, ayakkabılarımız yoktu. Zenginler fakirleri eziyordun o zamanlar. Şimdi ama Tayyip Erdoğan'ın zamanında Allah var. Çok rahatız yani. Herkesin eli para görüyor. Fakirin, fukarenin, yoksuzlar, yetimler, hastalara hep para veriyor. Başka ne diyeyim yani? Yiyecekler daha bundan iyisi can sağlığı. Hepsi aylığını alıyor, hepsi ekmeğini alıyor, parasını alıyor. Memuru da parasını alıyor, emekli de parasını alıyor. Yalan söylüyorlar. Ha, yalan söylüyorlar. Sen kredi çek, paranı oradan kesilsin. Ondan sonra kredinin kesilince eksik para alırsın, harcamayı az yaparsın. Yanlış mı dedi? Ama paranı tam alırsan yiyeceğin de bol olur. Eskiden yağ bulamıyorduk, tüp bulamıyorduk bundan 20 sene önce. Kuyruktaydık. Doğru konuşuyorum yani. Yani ben ne Tayyip Erdoğan'ı kayırdığımdan ne onu kayırdığımdan. Doğru konuşuyorum. Ha. Her şey güzel yani. Bak aslan yeğenim okullara kadar yardım ediyorlar. Daha ne yapsınlar?
Dıştan gelenlere yardım ediyorlar. İçten gelenlere yardım. Hastanelerimiz dolu, yollarımız dolu. Köprülerimiz yeni sistem. Her şeyi yeni sistem yani. Bir sorun yok ya. Sadece insanlar çok para istiyor. O da <laughs> olmaz yani. Türkiye'nin yükü fazla. Dıştan sıkıştırıyorlar, içten sıkıştırıyorlar, her taraftan sıkıştırıyorlar yani. İyi yaşıyoruz yani şu durumda. Çok iyiyiz yani bak gerçekten. Böyle devam ederse Türkiye bir daha olur. Eğer bu şekilde karıştırmazlarsa Türkiye bir daha olur, bir daha olur. Gelecek nesil çok rahat eder. Ama karıştıranlar var ortalığı. Çorba gibi karıştırıyorlar. Devleti de her tarafı yani. Fisne sokuyorlar, kötülük sokuyorlar. Ne varsa yapıyorlar yani. Hükümeti yıkmak için ellerinden gelen her kötülüğü yapmaya çalışıyorlar. Ama Allah yardım ediyor hükümete. Her zaman yine kazanacaklar.
Bence şimdi her şey var ama şimdi alım gücümüz yok. Doğru. Gençler dediği doğru çünkü gençler ekonomi daha iyi bilirler. Ama biz eskiden paramız vardı. Tamam mı? Ama gücümüz yetmiyordu. Pahalıydı her şey. Şimdi her şey ucuz yani. Fakat şimdi paramız yetmiyor. Bunun çözümü ekonomiyi düzene koymak. Yani üretimi artırmak. Ondan sonra üretimden sonra artık ekonomi şöyle sıkı ekonomi uygulanmalı. Üretimden yana olmalı. Yani üretim olmalı ki üretim ne kadar fazla olursa o kadar şey düşer. Maliyet düşer yani. Mesela ben geçen İstanbul'a gittim. Buradaki 3 milyonluk domates orada 6 milyon. Ama domatesi bir gör. Ben burada görünce farkına vardım. İstanbul niye pahalı diye. Aslında İstanbul pahalı değil. İstanbul'un şeyi güzel yani. Hiçbir tane leke yok. Tezgahları hiçbirinde öyle leke yok. Çürük çarık yok yani. Yani hani ekonomi çok şey isteyen bir şey. Disiplin isteyen bir şeydir. Uğraştır, çabadır yani. Ama sen ekonomiyi ayarlamazsan.
Amcam yeni Türkiye iyi ya. Biz neler yaşadık ya. Bu gençler bilmez. Cepte para var sigara alaman. Yağ alaman. Sana yağ bulaman. Çay bulaman. Sigara bulaman. Eski Türkiye buydu. E şimdi her şey bol. Evet. Biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Dünya yaşıyor.
Doğru mu? Kaldı ki hiç olmazsa şimdi bir kilo alamazsan yarım kilo alıyorsun, 250 nefsini öldürüyorsun. Ama eskiden o öyle değildi ki. Paran olsa gidip çay alamıyordun ya. Benzin, arabaya bineceğiz, benzin yok. Öyle günler gördük biz. Şimdi şurada durdurayım ben sana 50 kişi. Ben cebimde esnafım. 1 milyarlık telefon var. Adamın 3-5 milyarlık herkesin elinde cep telefonu var. Ha neresi kötü buranın? Ya ekonomik dünyada var. Türkiye'de yok demiyorum. Ama şükürler olsun Allah bugünümüzü aratmasın amcam. Allah bugünümüzü aratmasın. Dünyada var. Türkiye, dünya şu anda rahat mı? Her tarafta sıkıntı var. Ama şükürler olsun yine Türkiye'miz bir çağ atladı bugün askeriyesiyle, silahıyla, yoluyla, her şeyiyle.
Yeni Türkiye'yle eski Türkiye'nin arasında çok fark var. Çok aşırı fark var yani. Niye fark var? Çalışırsan her hizmetin var. Çalışmıyorsan hiçbir hizmetin yok. Yani çalışacaksın. Kimseye boyun eğmeyeceksin. Birilerine yardımcı olacaksın. Kendin çalışacaksın, birilerine yardımcı olacaksın. Sen yat evde akşama kadar yak ciğeri. Yani iş yok, para yok, hayat pahalı. Yani olacak bir şey değil bu yani. Yani şu var, Konya esnafında da bir fırsatçılık var, asgari ücret. Yani çalışanın hakkını verip de yani ben bu adamı çalıştırayım, elimden kaçırmayayım demiyor. Adam da kaçıyor. O da bu sefer adam zorluğuna düşüyor. Konya'da bu da var. Çözümünü herkes elini vicdanına koyacak, çalışan işverenin kıymetini bilecek, işveren de çalışanın kıymetini bilecek. Ezmeyecek birbirini. Yani şimdi devlet diye adam işsizlik parası veriyor diye adam 3 ay çalışıyor, çıkıyor oradan alıyor 5 lira 10 lira. Onu yiyor, onu yiyince de tutuyor bir yerden daha öyle bir 3-5 ay çalışıyor, bir de oradan alıyor. İşsizlik çoğalıp gidiyor. Yani bu iki taraflı. Zora koşmuyor. Şimdi işverene devlet koz verdi. Niye? Sigorta paranı ben vereceğim. İşsizliği çıkarmayacağım. Yanındaki çalışanı çıkarmayınca adam işçinin sırtına biniyor. Adam yani affedersin yani yapacağı işin 10 katını yaptırmayı istiyor. İşçi de ezginliği kabul edemiyor. İşveren işverenliğini bilse, çalışan da çalışan işçi olduğunu bilse bu kadar olmaz. Şimdi şu adamı daire alıyor. Adam her şeye hazır diye iskanı yok. Adam bir sene, iki sene iskan, elektrik, su has sefada geliyor. Bu sefer Cinayetler meydana geliyor. Bu yani neden bu devletin işverenden yana olup da iş müteahhidin esnekliğinden oluyor. Yani müteahhit de devletten alacağı parayı hem işçi sigorta parasını alıyor oradan hem de iskanı almıyor, vatandaş mağdur oluyor burada. Adam anladım 3-5 kuruş yanına 3-5 esnaf oluyor. Müteahhitliğe kalkıyor. Ondan sonra milleti hurkaça bir tokatlıyor. İşini bitiriyor. Yani bunu hani devlet denetimi zayıf geliyor. Tokatçılara son vermesi lazım. Yani hele hele bu iskan konularında, inşaat denetim firmalarında bunları sivil halka, kamuyu, kamu mesela adliye. Adam diyor ki benim diyor adliyede diyor işte falan savcı diyor benim diyor akrabam, dayım diyor bana kimse bir şey yapamaz diyor. Adam senedi veriyor, adamı tokatlayıp geçiyor. Yani bunları mümkün mertebe hani devlet tolerans vermemesi lazım. Polis tutuyor bu kapıdan koyuyor, şu yandan savcı bırakıyor. Hakim bırakıyor. Ya niye bırakıyorsun sen bu adamı? Bu adamın sonuna var bakalım ne çıkacak. Adam öldürüyor adam. Adam bu yandan polis getiriyor, yakalayacağım diyor, canı çıkıyor. Şu andan savcı beyefendisi salıyor. Aslında bu adaletsizlik.